Hesaplarım arasında virman işlemi yapacağım. Akbank YTL hesabımdan Akbank dolar hesabıma para aktaracağım. Vega menü, banka, hareketlerden yeni virman çıkış bordrosu seçeneğini seçiyorum. Hangi bankadan transfer yapacağımı seçip tamam dedim. Insert tuşuna basıyorum ve bu sefer hangi bankaya para transferi yapacağımı seçiyorum. Akbank dolar. Bugün için dolar kuru tanımlamamıştım. Şimdi kur tanımlamak ister misiniz diye sordu. Evet diyorum. Alış fiyatını giriyorum ve satış fiyatını giriyorum. Yazdığım kur virman satırına geldi. Transfer edeceğim tutarı giriyorum. 100 YTL. Görüldüğü gibi döviz tutarı hesaplandı. Bordroyu kapatıyorum. Akbank YTL bankamıza gelelim. Görüldüğü üzere hesabıma virman satırı eklendi ve bakiyesi 100 YTL azaldı. Dolar hesabımıza geçelim. Buraya da virman satırı eklendi ve 73,43 dolarlık tutar hesabıma geçti.